Herkese merhabalar arkadaşlar. Pixelmon'un bir sonraki bölümüne hoş geldiniz diyorum. 12 herhalde, 12. bölümdeyiz. Garip bir şekilde 3 yıl olmadı sanırım. Değil mi? Evet, bunu aynı gün çekiyorum. Aynı gün atar mıyım? Evet, bilmiyoruz. Evet, bunu kimse bilmiyor. Aynı gün atar mıyım? Bir sor. Hayır yani aynı yıl içinde atar mıyım? Evet, bu bir güzel bir soru. Evet. Evet. Ve bir şey. Evet, bölümümüze başlayalım. Bu bölümde geri döndük. Geminin olduğu yere döndük. Bu geminin olduğu yerde gym varmış. Ben atlamışım. Discord'dan yazdı arkadaşlar. Şöyle hatta şöyle göstereyim. Discord'dan yazdı arkadaşlar. Burada geminin arka tarafında bulunuyormuş gym. Şuradan arkadaşındaki bana başlık önerisi bile bulundu. Geminin oradaki şehre bakıyoruz. Buldum diye. Şuradaki 3 yıl sonraki tagı <clears throat> bir çok şey yapmayalım. Onu da başlığa dahil edebiliriz aslında. Evet. Bu şekilde. Ben de yani Discord'dan zaten linki aşağıda var. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Ben müsait olduğumda oradan da normalde konuşuyorum. Evet, şimdi devam edelim. Ben burada nasıl görmedik bilmiyorum. Yani şunun arka tarafında şurada duruyormuş. Ben geldim Pokemon'larımıza bir heal attım ilk başta. Bölüm başlamadan önce. Şuradaki Poke Chest'i açtım. Şurada bir tane Poke Chest vardı. İçinden full heal çıktı. You found one full heal. İçgüdüsel bir sağ tıkladım. Öyle oldu. 8 tane gym varmış Kanto'da ve ben bir önceki bölümde her şey sanırım Johto demişim. Kanto'dayız. Johto değil. That week we will Pokemon Gym. Okay. Okay, bunu şu arka tarafından gidiyoruz herhalde. Çünkü ağacın oraya bariyer koymuş. Gidebiliyoruz mu? Normalde yüzerek mi geçmemiz gerekiyor? Herhalde normalde yüzerek geçmemiz gerekiyor. Ama yani yüzerek geçtim sayılır bence. Şu normalde gene şuradan geçmeye çalışmıştım da şuraya bariyer koymuş, geçilmiyor. Burada bariyer var. Evet. O zaman gym'imize girelim. Bakalım ne bekliyor bizi. Konuşalım şundan. Cornelius. Bir şey demedi. Selam verdi bize. Farklı bir şekilde verdi sadece. Bu sefer şansın yaver gitmedi dedi. Şansın bitti dedi. Surge dedi. Lieutenant Surge herhalde asker. Ve çok dikkatlidir dedi. Her yerde trap vardır dedi. Her yerde tuzak varmış. Tüm gym'in her yerinde. Ama şu anda aktif değiller diyor. Ama şurada bir gülmesi var. Gülme kısmı. <laughs> Ama diyor, ama <laughs> aktif değiller şu an diyor. Hani şimdi böyle biri derse sarka hani ciddi demiyordur yani. Dolandırıcılık seziyorum ben burada. Hiçbir problemin olmayacak diyor Lieutenant Surgeon oraya giderken diyor. Yani şu anda komut blokları bence bozuk, o yüzden ben direkt <laughs> saldırabilirim bence şu arka tarafa gidip. <laughs> Hani <laughs> Neyse hadi kitabına göre yapalım. Gel. Gel Pikachu. Gel. Bunlardan biri Quick Attack atacak bana, biliyorsunuz mu? Ben de uyuz olacağım. Attı değil mi? Quick Attack mı attı? Okumadım. Okumadım. Bunlar Quick Attack'lık Pokemon'lar. Tam Quick Attack atılacak. Tam kafama Quick Attack at. Oha. İyi ki gelmişiz geri. İyi ki gelmişiz hocam. Elektrot. Güzel güzel seviyelerimizi de alıyoruz. Bir elektrot daha. Çok güzel. Bir elektrot daha. Evet, şeyde de böyleydi. Game Boy versiyonu. Pokemon'ları zaten korumuşlar. Gayet ellerine sağlık. Evet, bu da Jolteon attı. Yani seviye farkından dolayı bizden daha hızlı olabileceğini sanmıyorum hiç Pokemon'ların. Bir tek Quick Attack işte. Doğası gereği muhtemelen. Yani vurabiliyor. Çok az bir canımız gitmiş ondan dolayı da. Çok güzel. Bir Paralyze falan yemedik. Güzel oldu. Yani bu daha tipi unique yani. Bunun daha fazla Emerald vermesini beklerdim. Ama olmadı. Şuna bir PP basalım. Max Elixir. Bunu kullanmıyor. Güzel. Hilemiz de var bizim burada. Süper. Şunu şuraya koyalım da Max Elixir şurada dursun. Evet, şimdi bu ne yazmış? Bakalım bir. Surge bir şeyler yazmış. You little Tyke diyor. Yani seslenme biçimi bize bebe, ne haber bebe diyor bir nevi. Beni diyor ki çok beni diyor challenge etmen çok akıllıca değildi diyor. Çok akıllıca olmayabilir diyor. Ve birazcık cesaret gerektirir diyor. Elektrik tipi Pokemon'lara gelirsek ben bir numarayım diyor. Şu ana kadar hiç kaybetmedim diyor. Seni diyor çarpacağım diyor. Tıpkı diğer tüm düşmanlarım gibi diyor. Tüm gelen bebeler gibi diyor. De yani şu tip, yani tip pek şey vermiyor biliyor musun? Raichu'su varmış bunun. Quick Attack attı değil mi gene? Okumuyorum ama Quick Attack'tı herhalde. Magneton var. Ben Flamethrower attım. Bir şey atamadı. Confuse mu? Biz Confuse mu yedik? Tüküreyim. Quick Attack. Güzel, kullanabildim Quick Attack'ı. Güzel. Elektrot. Tam okumuyorum da. Bir Elektrot daha herhalde. Herhalde aynen. Sonra Elektrobas. Yani güzel işte. Su Pokemon olmadığı sürece karşımızdaki easy peasy lemon squeezy yani. Burada nedir? Evet, alalım bunu. Ve yendik. Ne verdi bize? TM verdi. Vermedi mi TM? Evet, verdi. Thunder Badge verdi. That Thunder Badge suits you. Those what. Diyor ki ah dedi, bağır. Evet. Güçlüsün diyor. Tamam tamam bebe diyor. Sen diyor Thunder Badge'i kazandın, aldın yani. Ama biraz sert konuşan bir asker gibi düşünelim bunu. Benim sesim tam gitmiyor ama yani buraya kalın sesli büyük bir asker gibi düşünelim. Yani bunun tipi de gitmiyor açıkçası da yani. Evet.
Thunder Badge diyor. Beni yenenlere yakışır diyor. Şeyine iyi bak. İyi bak. Take good. Thunder Badge'e iyi bak, tamam mı diyor. Soru işareti, tamam mı? Bir şey daha var diyor. Sana bir TM veriyorum diyor. Bu TM diyor yıldırımı içeriyor diyor. Zap. Ondan sonra yıldırımın zap diyor. Yani gitmiyor karakter, anlamadım. Use it to go like yıldırım gibi gitmek için kullan diyor. Kuzeye doğru gidersen diyor bir Saffron şehrini göreceksin diyor. Zaten işte Saffron şehrini bir önceki videoda bitirmiştik, tamamen yenmiştik. Şimdi bunun bir TM'ine bakalım. Thunder. Bakalım bize var mıymış Thunder? Yokmuş. Okey. Bir de Thunder Badge. Burada eski badge'i biz nereye koyduk? Harsh Badge. Marsh Badge. Okey. Bize normalde bir case vermesi lazım diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Çünkü bunlar envanterde yer kaplayacak böyle. Ben şunları atabilir miyim ya? Full restore. Burada yani antidote. Bunları envanterimde herhalde tutmak için tutuyorum şu anda. Choice Band'ı kullanmayacağım. Okey. Yapacak bir şey yok. Okey. Evet, burayı yendik. Basitti, zorlanmadık. Gayet kolaydı. Bunu tabii sen bariyer koymamış zaten, gerek de yok yani, yüzüp geçebiliyoruz. Tren buraya kadar gidiyor. Herhalde buradan sonra ışınlanmamız gerekiyor ama komut blokları çalışmadığı için muhtemelen suya dümdüz löp diye yapışacağız. Yani komut blokları olmamış. Evet, bu aileye de bakmadık hiç. Merak da etmiyorum açıkçası. Merak ediyorsanız. Merak etmeye devam edeceğiz sanırım. Yapacak bir şey yok. Evet. Nice. Evet, bir önceki videoda hatırlıyorsanız böyle bir yapı bulmuştuk. Bu yapının alt tarafında hızlıca gidebiliyorduk. Alt geç şeyinde, Underground'dan. Şu şekilde hızlıca gidebiliyorduk. Ben buraya aynı yer daha hızlı demiştim de hiç hani gelip gelip de bakmadık. Aynen aynı yere daha hızlı bir şekilde gidiyoruz Saffron City'ye. Burayı da keşfetmedik. Şuraya şöyle bakabiliriz aslında ne var ne yok diye. Burada ne varmış? Normalde buraya böyle geçilmiyor ama yani. Okey, yani ne oynuyoruz yani, değil mi? Minecraft oynuyoruz. Reflect aldık. Güzel. İyi diyor. Burası Librarian diyor. Kütüphaneciymiş. Sinister Shadow mu? Diyor ki senin çevrende diyor karanlık bir aura gördü, hissettim gibi bir şey dedi. Karanlık bir Sinister Shadow. Çevrende diyor karanlık bir şey uçuyormuş gibi. Hani karanlık bir his veriyormuşuz insanlar herhalde. Reflect bu yani şundan reflect çıkıyor yani her türlü. Reflect'i al diyor, kendini koru diyor. Yansıtarak, reflect yansıtmak demek. My grandma warding off that Evil City diyor ki evet seni korkuttuysa özür dilerim diyor. Benim diyor dedem diyor şey diyor, kötü spiritleri diyor, kötü ruhları diyor şey yapar diyor. Def eder diyor. Def ettiğini düşünüyor gibi bir şey dedi aslında. Evet, bu tarafta bir şey var mı? Bir bakalım. Şöyle buraya gelebiliyoruz normal olarak gibi. Bir bakalım. Cerulean City varmış burada. Şimdi normalde buraya geçemiyoruz. Yani evet. Neyse, hikaye devam edelim haritaya. Belki komut blokları düzelir ya. Yani bozuklar bence artık hala, hani bozulacaklar. Yapacak bir şey yok artık. Bazı kısımları kendi el yordamımızla geçeceğiz muhtemelen. Haritamız da yok. Uçamıyoruz da. Tükürdüğümün uçamıyoruz ya. Olmuyor yani. Yani yanlış hatırlıyor olabilirim nasıl kullanacağımı. Evet, yeni şehrimize doğru gidiyoruz şu anda. Burada bir yapı daha var. Bu da underground şeyi. Ama burası kapalı. Diyor ki bazı diyor eğitmenler diyor aşağıda diyor savaştıkları için diyor burasını kapatmak zorunda kaldık diyor. Yani bazı bebeler aşağıda Pokemon atıyorlarmış birbirlerinin kafasına anladığım kadarıyla. Şimdi buraya geldik. Ne City? Celadon City'ye hoş geldik. Evet, Celadon City'ye hoş geldik. Hemen Poke Healer'a girelim. Hemen Healer'da Pokemon'larımıza hemen bir heal'ımızı çakalım. Ding ding ding. Güzel. Bir şu PC'ye bakacağım bir. Üzerimizdeki Pokemon'lar neler? Ha, 12'miz varmış. Güzel. Bunu Steelix yaparız. Ditto yakalamışız. Togetic. Ben hatırlamıyorum Pokemon'larımızı. Şurada Sudowoodo var. Bunların asa seviyesini kasabiliriz ya. Bizde hiç yeşillik yok. Yani yeşilliğe gerek de yani. Yani evet, neyse. Eevee var burada. Bu Eevee'ye muhtemelen biz bir ara şeye baktık. Ne versek diye düşündük muhtemelen. Kaç sayfamız var la burada? 30 sayfamız varmış. Okey. Yani Tentacruel'u da atlatabiliriz Pokemon için de. Bilmiyorum. Gastly'yi falan da atlatabiliriz. Dark Ghost. Evet. Şöyle gelelim hemen. Burada Poliwrath var. Okey. Okey. Ağlamam. Herkesin bir hayali var. Şimdi şehri hızlıca bir gezelim. Hemen şöyle bakalım. Burası markete benziyor. Doğru muyum? Pokemon mu satıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Okey. Pokemon'larım diyor beni korur diyor. Hemen şuraya hızlıca bir gezelim bakalım. İçeride ne varmış? Nasıl bir aktivite yaşanıyormuş burada bakalım. Evet. Evet. Yani çok farklı bir aktivite yaşanmıyor gibi. Şurada bir Minecraft parkur yapalım. Curse kazandık. Güzel.
Once upon a time there was a little boy who was. Diyor ki bir zamanlar sana bir hikaye anlatacağım diyor. Bir zamanlar diyor. Fred the Librarian. Daha deminki eleman da aynı mıydı la bu? İsimlerini hatırlamıyorum bak. Bir zamanlar diyor bir çocuk vardı diyor. Bisiklet sürmeyi sever miydi diyor, hatırlamıyorum. Bisikletle ilgili bir şey dedi. Bisikleti varmış çocuğun. Bisiklet almışlar sanırım ve çocuk bisikleti direkt denemeyi istemiş diyor. Çok eğleniyordu diyor. Ama diyor güneşin battığını göremedi diyor. 3 nokta. Gece alacakaranlık, yani simsiyah simsiyah karanlıkta diyor bisikletini sürerken diyor bir anda bisiklet yavaşladı diyor ve pedallar ağır gelmeye başladı diyor. Sonrasında pedallamayı bıraktı diyor. Yani bacaklarını çevirmeyi bıraktı diyor. Ve bisiklet geri doğru gitmeye başladı diyor. Sanki diyor bisiklet diyor lanetlenmişti diyor. Ve geri uzaklaştırmaya çalışıyordu diyor. Ve curse. Evet, bu kadar hikaye. Üf, korkunç. Uf. Eyvah, ne yapacağız, ne yapacağız? Değil mi? Şöyle şunları atalım. Bize bir çanta daha lazım. Bize bir çanta daha lazım. Evet, bir çanta daha lazım bize. Ve ben bir tane daha alacağım dedim mi hatırlamıyorum. Ama alacağız yani, yapacak bir şey yok. Diamond Backpack. Neyse, daha sonra alırız ya. Şu anda daha envanterimiz dolmadı tamamen. Daha sonrasında alırız. TM'leri oraya atmaya başlarız. Okey. Bunu aldık buradan. Buraya normalde nasıl gelecektik ya? Hiç dikkat etmedim ben. Dümdüz hile hurda geldik de. Okey. Güzel. Güzel. He, diğer başka bir giriştenmiş. Bu kadar. Arka taraftaki giriştenmiş. Güzel. Devam edelim. Devam edelim. Buradaki gym'i bulalım. Buradaki gym'i bulalım. Şurada Pokeball daha var. Ha, şu köşede de bir Pokeball daha var. Nugget. 64 tane nugget bulduk yani. Diyor ki satabilirsin diyor shop'a. Okey. Ether bulduk. Okey, devam edelim. Şunun aralarından geçemeyeceğiz herhalde. Bu arka tarafı bu yüzden yapmışlar zaten. Hani gizli bir bölge olsun diye muhtemelen. Hop. Şöyle geçelim biz. Dolanamayacağız oradan. Okey. Şurası market. Şu binaya girmedik. Şu binayı da keşfedelim. Hazır gelmişken. Burası da bir çeşit market gibi. Nugget'ları verelim. Nugget'ları al. 50 tane.
Backpack lazım bize. Evet, şöyle yapacağım. Ben bu backpack'in kodunu bilmiyorum. Tabii ki de. Bu yüzden Game Mode 1 yapacağız. Daha sonrasında şuradan backpack alacağız bir tane. Bu ne? Bu diamond. Bu ne? Ne farkı var? Bunu 18. Şunu alalım. Daha sonrasında Game Mode 3 yapalım. Pardon. Game Mode 2 yapalım. Adventure Mode. Okey. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Şu emerald'ları bir şuradan bir atalım. Envanterimizde yer kalmadı ya. Şu TM'leri de atalım. Ne bileyim, full heal at şunları da ya. İhtiyacımız olursa alırız. Atalım şunları. Şu max elixir lazım olabilir ve potion'lar nerede? Potion. Max potion alalım. TM at. Tamam, hype super potion da burada. Tamam. Tamam gibiyiz. Yellow badge case'i de Yellow badge case'i üstümüze taşıyalım ya. Çok da gerek değil. Bu surf murf, onları daha sonra dert ederiz. Şimdi şunların hepsini satalım. Bu ne la bu kadar? Ne yapacağız la bu kadar Emerald'ı biz? Blok olarak falan verseydim bari. Oha! Çevirmiyorum ben bunu. Bu ne satıyormuş? Bu da aynı. Biz burada neler atmışız da böyle? Çer çöp her şey atmışız. Radyo var. Yani Floor Directory. Trainers Market. Bir dakika, bir dakika. Trainers Market, TM Game Shop, Drugstore. Oha. Drug. Evet, Evolution Shop, Rooftop Square Vending Machines. Okey. Okey. Hadi katları tek tek gezinelim. Hepsinde bize bir şeyler satıyorlar gibi. Hayvan gibi de para kazanıp Nugget'tan dolayı. Normalde orada bize Nugget vermesi gerekiyor muydu onu bilmiyorum. Trainers Market. Max Revive'ın var mı? Çöpsün sen. Sen de aynısın muhtemelen. Senin de Revive'ın var sadece. Max Revive'ın var mı? Yok. Çok güzelsin. Şuradan Revive'ı alalım bu arada. Revive var değil mi burada? Revive'ı alalım. Okey. Bunlar burada konuşmayacağım. Merak etmiyorum. Herhangi Poketop falan var mı? Baktık. Yok burada bir şey. Şurada TM Shop'a gelelim. TM Corner. Okey. Ne varmış burada? Flash varmış. Geç. Protect geç. False Swipe geç. Light Screen. Reflect. Solar Beam. Focus Blast. Fire Blast. Yani şu an bir şey almayacağım aslında. Bir şey almayı düşünmüyorum. Hani biz genel olarak bakalım diye buradayım. Şöyle bir bakalım. Burada boş boş insanlar var. Şu Poketop'u mu gördüm bir yerlerde? Görmemişim. Devam edelim. Bir üst kata daha çıkalım. Burası Evolution Shop'tı yanlış hatırlamıyorsam. Medicine Box'mış, yok.
Bunları alıyoruz. Hepsini alıp hepsini veriyoruz. Typhlosion'a. Gel buraya. Hepsinden birer tane alıp vereceğim. Kalsiyum. Special attack. Ya Typhlosion ne vuruyordu hatırlamıyorum açıkçası. Hepsinden verebiliyoruz mu onu da emin değilim. Zinc. Ama yani HP'den zarar gelmez mesela. HP'yi herkese verebilirsin. Herkesin canı yüksek olabilir yani. Diyor ki daha fazla arttırılamaz diyor. Bir vitaminle daha fazla arttıramazsın diyor. Bunu da daha fazla arttıramazsın diyor. Ne, önceden verdik mi biz bunlardan bunu? Hiç hatırlamıyorum. Bu evrimi geçirdikten sonra mı veremiyoruz ya da? Ya ben bunu çok hatırlamıyorum açıkçası. Ben şunları şuraya atacağım. Daha da uğraşmayacağım şimdilik. Sonra bakarız. Okey. Burada ne var? Burada ne satıyorsun? Evolution items. Ha, tamam, burada Evolution var. Ha, bu Porygon içinde. Bunlar zaten çıktı bize. King's Rock var burada. Metal Coat da varmış. Hepsi 30'ar. Bunlar hepsini alabiliriz istersek. Almak istediğimiz bir şey varsa alırız daha sonrasında. O shop da aynıdır diye düşünerek oraya da gitmiyorum. Bir üst katına bakalım. Bir üst katında mekan var burada bir. Burada mekan yapmışlar. Buradan aşağı atlayamaz mıyız? Üf, haritayı görelim şöyle. Oo, güzel görüntü. Güzel görüntü. Orada hiçbir şey olmadığını gördük. Yani ne bekliyorduk ki yani haritanın dışında ne olmasını bekliyorduk tam olarak bilmiyorum. Evet. Gym'imiz şurada. Şurada shop. Ne bu? Normalde training alanı herhalde Pokemon'lar için. Ne bu? Bilmiyorum. Boş boş bir eve benziyor. Bunlar hepsi boş yerler. Şurada bir ışıklı bir yer var. Geçelim. Şurada gym'imiz var. Bu gym'i muhtemelen bir sonraki bölümde yeneriz. <clears throat> Evet. Gym'in bir içine girelim. Bir içini bir görelim şöyle. Evet. Yani şuradan bakarsak eğer, şuradan muhtemelen ya, bu haritayı da hiç bilmiyorum. Haritayı verin la bana. Ben buradan ne yaptım ki? Ben buradan sanırım Kanto, biz buradan mıydık? Hayır, biz buradayız. Biz buradayız aynen. Biz burada olmamız lazım yanlış anlamadıysam. Buradan düz buraya çıktık. Daha sonrasında düz buraya gittik. Şunlar ne?
Böyle yapmadık mı biz? Buradan böyle dümdüz yukarı doğru gittik. Yani şuradan şuraya geçilebiliyordu. Geçmedik. Aynen. Şu tarafa doğru da gitmedik. Gidilebiliyordu. Gitmedik. Gidebiliriz bir ara belki. Amin. Tamam. Devam edelim. Şu gym'e doğru bir girelim. Bir gym'in içini görelim. Bir sonraki bölümde de gym'i yeneriz diye düşünüyorum. Çünkü şu anda bize ayrılan sürenin sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Bir kapısını görsek iyiydi. Bu gym'i nereden gidiyoruz bu gym'e? Buradan gidiyormuşuz bu gym'e. Yani şu arkadan geliyormuşuz herhalde. Normal yoluna da bakalım. Bu aradan dümdüz. Evet. Evet, burada böyle. Burada bir şey değil. Farklı bir, yani çok da tricky bir şey değil. Sadece bakmak gerekiyor sağa sola. Orada bir ışık bug'ı olmuş sanırım. Tamam. Bir girelim şuradan gym'imize. Bir abimizle konuşalım, bunun derdi neymiş. Nihihihi. Bu gym diyor çok güzel diyor. Sadece kız... <laughs> Aa, yaşlı bunak ya. Yaşlı bunaksın sen. Gerçek bir bunaksın ya. Sadece kızlar var, çok güzel diyor bu gym. Tamam, burası da yeşillik. Burası bizim için biçilmiş bir kaftan. Biz buranın ağzına burnuna tükürürüz. Bir sonraki bölümde tükürmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Belki 3 sene sonra, belki daha yakını.